Merhabalar, ben Esra Büke. Montaj ortamında önceki sürümlerde eş merkezli veya çakışık montaj ilişkileri doğru bir şekilde ekleniyordu ancak genellikle bir bileşen ekran dışına yerleştiriliyor veya diğer bileşenlerin arkasında veya içine gizleniyordu. Daha sonra çalışmanıza devam etmek için görünümü yaklaştırıp uzaklaştırmanız veya döndürme işlemlerini yapmamız gerekiyordu. Artık SolidWorks 2017'de montaj ilişkisi oluşturulan bileşenlerin yerleşimini iyileştirmek için montaj ilişkisi yazılımı, montaj ilişkisi oluşturulacak her bileşenin neresine tıklandığını dikkate alır. Bununla ilgili olarak küçük bir örnek yapacak olursak, görüldüğü gibi parçanın yüzeyini seçtiğimde çakışıklık ilişkisi, artı olarak konik yüzeyler seçtiğimde buradaki konik yüzeyleri olan tam çakışıklık ilişkisini parçanın konumunu çevirerek tanımlama işlemi yapar. Parça üzerine verdiğimiz montaj ilişkilerini seçtiğimiz yüzeyi referans alarak en olasılıklı ilişkiyi tanımladığı gibi parça üzerindeki kliklemelerimizi de referans alıp parça konumunu en doğru şekilde tanımlayacak konumda bu işlemin yapılmasına olanak sağlar. Artık 2017 versiyonu ile beraber hızlı şekilde konik olarak seçtiğim yüzeylere dahil parçayı çevirerek konumlama işlemi yapmış ve montaj ilişkileri komutunda büyük geliştirme sağlamıştır.